Merhaba değerli takipçilerim. Bugün W201 kasa için yapmış olduğumuz tablet ekranlı orta havalandırma difüzörünün kasasını göstereceğim sizlere. Şu anki montaj durumunu canlı olarak çekiyorum. Yani kasa ekranımız 0'a 0 oturuyor. Hafif öne doğru bir açı çıkıntısı var. Yerleşme paneline baktığımızda arka tarafta kesinlikle bir deforme görünen kısım yok. Yani şu şekilde konsolunuzda görünecek. Buralarda baskı izleri ya da saçaklar mevcut değil. Biliyorsunuz şu kısımdan sonrası arka tarafa düşüyor ve montaj orada sağlanıyor. Plastik parçanın esnemesini almak için bu kısımda, bu kısımda ve ortasında bir kiriş tasarımı yaptık. Tamam. İçerideki hazneye rahatlıkla baktığımız zaman yani kablo veya elektrik tesisatı için herhangi bir çakışma söz konusu değil. Yani elektrik kablolar rahatlıkla giriş çıkar. Şu şekilde baktığımızda da soket girişine de temas eden bir tasarım açıklığı ya da bozukluğu söz konusu değil. Ön taraftan sık olarak geçer. Arka tarafını aldığımız zaman yani vidalamasını buradan atıyoruz. Alyan baş kullandığımız zaman buradan buradan gönderiyoruz. Çevirmeye başlıyoruz. Yani şu içeride kalan bir açıklık var. Burayı kullanabilirsiniz ya da buradan direkt tornavida sallayabilirsiniz. Buradaki vida açıklıklar mevcut. Şu an zor çıkıyor bu. Yani biraz vurmam lazım. Tek elle beraber çıkartmam söz konusu değil. Yani şu şekilde sallıyorum. Aşağıya düşmez. O yüzden buradaki vida yerlerini gösteremedim. Ama bunun arkasındaki vida açıklıklar da buna aynı düzeyde temas ediyor. Özel olarak yapıyorum. Siparişlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunun montaj edilmiş halinin fotoğrafı da mevcut. Eski fotoğraflarında buradaki kalınlıklarımız eksik. Buradaki tasarım daha ince cidarlı. Şu an bunu müşterime gönderiyorum. Ondan montaj edilmiş halinin fotoğraflarını alacağım. Ama paylaştığım görseller bu son sürüm tasarımın değil. Yani açıkça görebilirsiniz. Buradakilerinin kalınlıklar çok ince olan daha zayıf bir model tasarımı vardı. Onu size gösterebilirim. Daha sonra da bunun montajlı halini gösterebilirim. Ama şu an bunun birebir konsollu oturmuş halini gösteremem. Ticaretimiz net olsun, imalatımız net olsun.
Halis İnce, Trendyol, N11 Hepsiburada da yedek parça tedarikçisiyim. 3D baskı parçaları yapıyorum. Ayrıca kendim de makine mühendisiyim arkadaşlar. Değerli takipçilerime tekrar selam olsun. Güzel günlerde kullanalım. Daha sonra görüşmek üzere.